Arkadaşlar. Woo. Hoş gel hoş e, evet hoş geldiniz. Merhaba. Bugün yanımda Melis var. Benim arkadaşım. O benim. <laughs> Bugün e, bugün bazı oyunlar çekeceğiz. Yarışmalar, challenge'lar falan. Bugün çok eğlenceli <laughs> olacak. O zaman ilk öncelikle neyden başlayalım? Evet, ilk öncelikle arkadaşlar kombinle başlayalım. Hemen kombinimizi şöyle bir dakika, dans şeyim açık kalmış. Kombinle başlayalım. İlk, he, ilk önce kombin yarışmasıyla başlayalım arkadaşlar. Sonra sonra bir şeyler yaparız. Şimdi ikimiz de evlere dağılıyoruz. Şimdi ev, eve gidiyoruz ve evlere gidiyoruz ve birlikte şey yapıyoruz. Kombin yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi o zaman herkes evlerine. Görüşürüz. Evet. Evet. Şimdi ben e, üstüme ne giyeceğim belli zaten. Üstüme ne giyeceğim belli. O yüzden. Ya, e, çok hızlı bitirmiş bu arada. Bitirmiş. Evet, bitirmiş. E, şimdi e, saçım kesin bu olsun. Mavi bir şey istiyorum çünkü. Bence üstüm bu olabilir. Yok ya ya da şey olabilir. Saçım bu olsun. Üst, üstüm. Evet arkadaşlar, şimdi ben kombinimi bitirdim. Orta ev, evlerimizin önünde buluşacağız. <laughs> Bitirmiş ola. Merhaba. Evet. Şimdi evet dur. Heh. Bir dakika. Şimdi birbirimizin kombinlerini puanlayacağız. Ee, kaç üzerinden? yirmi üzerinden puanlayacağız. Ee, yok ya da on üzerinden puanlay puanlayalım. Aa, teşekkür ederim. Senin de evin çok güzel. Şimdi ilk öncelikle e, bir yere gidelim. Hadi. Ben burada oturuyorum. Sen moda yürüyüşüyle gel. Puanlayacağım seni. Evet, şimdi bakıyoruz. Ne? Evet. Başlayabilirsin. Wow.
Ben kararımı vereceğim birazdan. Hmm. Hmm. Acaba ne versem? Hemen hemen düşünüp geleyim. Ee, bence tam şey sen sanki YouTuber'mış gibi giymiş. Ben bence on üzerinden on verelim. Çünkü çok güzel giymiş. Hem de YouTuber gibi giymiş. Kararımı ver. Ne bakıyorsun? Neyse. <laughs> Kararımı verdim. Sana on üzerinden on veriyorum. on üzerinden on veriyorum sana. Bayıldım. Tamam. Şimdi sıra bende. Şimdi ben Heh, gideyim. Tamamdır. Şimdi jürimiz puanlasın lütfen arkada. Tamam. Şimdi bekliyoruz. Birazdan başka bir başka bir challenge'a geçeceğiz. Evet. Ne? Ne? Tamam, gidiyorum ya. Şimdi biz nerede bekleyelim? Biz burada bekleyelim böyle. Çok merak ediyorum. Daha ya da heh, nasıl? Of, yeter ama. <laughs> Bıyığımı beğendin. Bıyığımı beğendin mi? Bıyığımı beğendin mi? Ne? <laughs> Aa, acaba neyden kırdı? Neyse. Şimdi, evet. Em, o zaman sen kazandın ve mola zamanı. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi sürpriz kutuların yerlerini göstereceğiz. Dans edelim yine. Evet. Şimdi ilk sürpriz kutumun ye- yerini Melis gösterecek. Hemen motosiklet çıkartırsa bineceğim. Heh, ışınlanalım hemen.
Ee, şimdi ışınlanıyoruz. Melis nerede? Heh. Şimdi ilk sürpriz kutumuzun yeri. Aa, dur ben de bineyim. Melis göstersin. İkincisini ben göstereyim. Bunu almak için bebek oluyoruz. Ben kaydetmiştim. Bebek oluyormuşuz ve buradaki sürpriz kutuyu alıyorsunuz. Ben aldığım için gözükmüyor. Yani biz aldığımız için gözükmüyor. Şimdi ikinci sürpriz kutunun yerini yine bebek olarak gideceğiz. Ya da olmayalım. Ee, dur. Binemiyorum bisiklete. Heh. Şimdi buradan gidiyoruz böyle. Şuradaki indiğimizde şuradaki mağaranın altına girip buradan buradaki sürpriz kutuyu alıyorsunuz ve bin altın veriyor. Şimdi üçün, iki, yok, evet, dördüncü sürpriz kutumuzu almaya gidiyoruz. Hadi gidelim. Üçüncü sürpriz kutunun yeri şpe- Şimdi arkadaşlar üçüncü sürpriz kutunun yerini bulmaya gidiyoruz. Ay. Buraya giriyorsunuz ve burada sürpriz kutu bulunuyor. Şu an arkadaşım çıktı. Üst katta sürpriz kutu bulunuyor. Şöyle göstereyim. Burada sürpriz kutu bulunuyor. Buradan da bin, buradan da bin altın çıkıyor. Şimdi dördüncü sürpriz kutuyu bulmaya gidelim. Beni takip edin. Evet. Dördüncü sürpriz kutunun yeri Dördüncü sürpriz kutunun yeri buradaki binanın arasında. Buraya bebek ol buraya bebek olarak giriyorsunuz. Böyle. Burada burada bir tane daha sürpriz kutu var ve burada bu da dördüncü sürpriz kutu. Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü galiba beşinci kutunun yerini arayacağız. Beşinci kutunun yerini de beşinci kutunun yeri buradan böyle çıkıyoruz. Heh. Evet. Uçağa ihtiyacımız var ama ben uçak yerine zırh kullanacağım çünkü uçağım yok. Bekleyelim artık.
Ha evet. Benim uçağım olmadığı için giremiyorum ama yarışa girmek zorunlu ve uçağın olması gerekiyor. Orada e, havada bir tane sürpriz kutu var. Oradan alabilirsiniz. E, dur hemen uçarak göstereyim ben. Melis'in gösteremiyorum. Gösteremiyorum maalesef ama e, Melis, Melis aldı. Melis aldı. Orada da bin, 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 bin T L çıkıyor galiba. Şimdi, şimdi altıncı sürpriz kutumuzun yerine gidelim. Şimdi altıncı sürpriz kutu için ışınlanıyoruz. Şimdi alışveriş dünyasında özel evin içine giriyor, giriyoruz. Ve şöyle içine giriyoruz ve buradan böyle gidiyoruz. Burada da bir tane daha sürpriz kutumuz var. Ama son yedinci sürpriz kutu daha gelmediği için onu gösteremiyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ve paylaşmayı unutmayın. Bu arada e, Melis'in kanalı da var. Kanalı da var. Adı, adı, adı M büyük Melis, K büyük pardon T büyük Çetinel. Ve bize hemen numaralarımızı verelim. Arkadaş olmak isteyenler olabilir. Benim numaram Dino Arya seksen sekiz otuz dört otuz yedi. Melis'in numarası Melis doksan M M büyük Melis doksan bir yetmiş beş yedi. Ee, arkadaşlık arkadaşlık isteği atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.